Yo diyecektim de. Küçük minik çıktı. Ya ben niye böyle? Olmayacak öyle. Neyse bekliyoruz. Bekliyor, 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 bekleyeceğiz. Annemin yaptığı şey. Annemin yaptığı şey diyecektim de. Anne bu geldi hemen. Benim yaptığım şey, annemin yaptığı şey. <laughs> Benim odama gidiyoruz. Bu sefer
Kızım o kapı açık kalsın, oldu mu?
Hı? Annem seslendi. Abur cubur almayı düşünüyorum. Abur cubur alsam mı acaba? Sonuçta yemek yemiş de olur mu? Neyse. Bugün cık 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 siz yapıyoruz. Onun yerine abur cubur var. <laughs> Abur cubur. Bak değil ki. Hello guys, into the videos. <laughs> İngilizcem kötü biraz ama neyse. Bakalım burada mahasimiz var mı? Yapıştıracağım garah yok. Ben içeriden malzeme alacağım. İçeriden malzeme. Malzeme. Cici. Çok tatlı. Seni alıyorum. Ve seni. Acaba yeşil kalemin ne oldu? Yürü, yürüdü gitti, kayboldu. Allah elime şek şek. Son anda kurtardım. Telefon tutucum da buradaydı değil mi? Ah, yapamıyorum. Neyse böyle tutacağız. Ben bunu şöyle sadece şunu bandıracağım. Sonra devamını şöyle şöyle bonk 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 yapacağım da. <clears throat> İkisi de niye yapıldı? Niye ikisi de yapıldı? Ben sadece bunun yapılmasını istemişim. Böyle tutmuştum. Demek ki bunlar birleşikmiş. Ha, şimdi anladım. Bu paketten çıkarıyor. Zaten baştan anlamıştım. <laughs> Buraya mı kırık?
Sanrio. Aha, benim tokamdaki bu. Bu gerçekten bu. Gerçekten bu. Gerçekten bu. Hemen göster. Şöyle. Bakın gördünüz mü? Yeşil, yeşil gibi gözüken şey. Ha, bakın şuradaki. İşte o. Hı, şöyle. Ay, ben sıkıştım. Telefonu anneme emanet edeceğim. <laughs> Konuşacağım şimdi abim yanında. Yani bu odada. Bu odada. Ben geldim. Annem size emanet çıkmış. Aferin bana. Aferin. Annemle bizim dediğimiz mantık. Aferin. Aferin. Bunlar da bildiklerimin adını saymaya çalışacağım. My Mero veya My Melody. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Hello Kitty. Cinnamon miydi neydi? Kurumayı koymamışlar. O benim favori karakterlerimden bir. Şey çile. İkinci olarak bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yedim. Bu kısmından biraz ortadan ikiye ayırdım da yedim. Ama çok lezzetli. Aha, bunu açmayı unuttuk. Ben şunu açıp geliyorum. Bir de şunu da bantlayacağım. Bunu açmadım da sorry. Neyse ilk siz. Nasılmış tadı? Sıra bende. Her zamanki gibi anne baba kavgası. Kavga yedim ben onu. Size şimdi abim küçüklüğünü göstereceğim. Yüzü gözükmüyor inşallah. <laughs> Bu da bantlanmış hali bunun. Bunu bantladık, bunu bantladık. Sıra bunda. Bunu yapacağımı sandınız değil mi? Ne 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 ne. Elme düştü. <laughs> Hello Kitty. <laughs> Çilek bak. <laughs> Hem de iki tane daha var. Şekeri de var. Çok güzel. Ne oldu, kıskandın mı? Hem de yatmıyor hiç. Bu çocuk hiç yatmıyor. Bir şey daha göstereceğim. Sonra videomuza devam edelim. Çocuk tatlı. Ah, saçıma takıldı. Benim babuşkomun saçı. Babam öyle diyor. Tamam, şimdi burada bu sadece bunu bantlayacağım derken hepsine bantladım. <laughs> Belki bir günlüğüne sadece şunun açılışını yapabilirim. Yani içinden paketler çıkacak bir de.
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bence Ruby çıkar çünkü neyse. Onu söylersem başıma bir iş geleceğini bildiğim için. Şimdi kırt kırt zamanı. Kırt. Bir daha yapacağım. Kırt. Kırt. Birinci kısmı kestim. Bu böyle oldu. Short. Var, bu benim telefonum. Oh, aydınlandı o da. Hayır. Hiçbir şey göremediniz değil mi? Aslında bu kadar değil. Aslında çok aydınlık. Ama YouTube böyle göstermiyor. Çık yaptım, yemedim. Çık yaptım, çık yaptım, çık yaptım. Mini fon. Ay şu an kışı gibi. Aa, lan. Gelin. Lan. Mini telefon. Squishy. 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 Bonk, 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 bonk. Bu gitti. Sıra bu. Bu, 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 bu. Bunlar kaldı. Buldum. Bunu yapacağım. Bir şey bekliyorum. Ve arkadaşlar aslında bam diye beklediğim bir şey vardı ya aslında. 07 59'u da onu bekliyordum. Sonra 8 8 0 8 0 0 olmasını bekliyordum aslında. Bu arada bu kılıf buna böyle oluyor. Hangisini yapsam şimdi? Oğlum üçünü de yaptım. Yapacağım yani. Hı. Evet, şöyle çıkartayım şunu. Alo. <clears throat> Çilek mi görüşüyorum? Merhaba Çilek. Nasılsın? <laughs> Şaka yaptım, gerçek değildi. Kış kış kış. Pardon. Ya sonunda bantlamadım bir zaman.
Çilek, seni kıskandıracak bir haberleyim. Aslında biliyor musun, bizim okul Yedikuyular İlkokulu. Orada Yağmur Kırtasiye var. Yağmur Kırtasiye'de ne var söyleyeyim mi? Orada Kuromi'nin tokası var. Hem pembeli hem de morlu. Siz bana oldu öyle. Sıra kaldı bunda. Acaba hangi kılıf kullansam? Bir dakika. Aha, arkadaşlar. Kırılabilir eşya ama bunu aldım. Bir dakika, bu ne? Buna böyle yumuşak bir şey var. Neyse, açıyoruz. Aha, pembe çıktı telefon. Aa! Aa! Kılıflar da burada. Hadi bay bay. Bay bay.